Değerli dinleyenler, her canlı ölümü tadacaktır. Yalnız bazı ölümler haksız, zamansız ve daha acı geliyor insana. Her şey üst üste gelir ya, işte Aziz Güneş'inki de öyle bir şeydi. Düğününe bir hafta kala tüm hazırlıklar yapılmıştı ki şehadet haberini aldık Aziz'in. Bacısının "Oy Ozo, Ozo" demesi kulağımda, yüreğimde hala canlı duruyor. Sevinçler paylaşılınca çoğalır, acılar paylaşılınca azalır felsefesiyle bu eser Aziz Güneş anısına yazıldı. Xava kayte çove, çove ozima, Nina daydaka, yo yina mezdaka, Keva xuşkera be, keva xawarka, Amek dole bikin, ke cîranan dawatka, Mirine gencan çiqasê haksıza. Oy Ozo, Ozo. Oy, oy, Ozo, oy, oy, Ozo. Oy, oy, Ozo, oy, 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 Ozo. Oy, Ozo, genco. Çirbu genco, çirbu genco, Ozo genco, ta xatir hilanan şima dilo dilo, cigara xuşke orpeka dino dino, ta hestir kirina çave kaçke xaceo, oy daxim la wasqedo, çezla ortemo, oy Ozo, Ozo. Oy, oy, Ozo, oy, oy, Ozo. Oy, oy, Ozo, oy, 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 Ozo. Oy, Ozo, genco.
Koyne şığraşo ova kozlola Hestre dost havalan table bor ovo.